Ay kızlar, acilen alışverişe çıkmamız lazım. Evde hiçbir şey yok. E normal değil mi? Eve yeni taşındık. Evde bir şey olmaması çok normal. Evet kızlar, yeni taşındık ama bir an önce alışveriş yapsak iyi olur. Çünkü ben çok acıktım. Bir an önce yemek yapmak istiyorum. E hadi o zaman gidelim. Alışverişimizi yapalım. Ay kızlar, bak burada sebze meyve var. Mutlaka almalıyız. Kış ayında özellikle portakal ben çok severim. Ben de en çok armut severim. Ay bakar mısınız, çilek bile var. Yazın çilek yemeyi çok severim. Ama kışta bulursam hemen alırım. O yüzden çilek de alalım. Hadi o zaman markete gidelim ve alalım. Bir şey söyleyeceğim. Pazar arabası almadık biz. Pazar arabasına ne gerek var? Market sepetine doldururuz.
Olur.
Merhaba. Sepet alabilir miyiz biz bir tane?
Tabii. Bu arada sepetiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sizin adınız nedir?
Elçin Bozkaplanı.
Elçin Bozkaplan. Çok güzel adım varmış Elçin. Teşekkür ederiz yardım ettiğin için.
Teşekkür ederim.
O zaman biz şöyle sepetimizi alalım. Hemen alışverişimize başlayalım. Ee, bir tane çilek.
Şimdi siz buraya oturacaksınız. Ben size yemek hazırlayacağım.
Peki biz çileğimizi aldık. Portakalımızı aldık.
En sağlıklı.
Evet, bir tane armut aldık.
En sağlıklı.
Kızlar salata yapar mıyız? Salata da alalım, salatalık.
En sağlıklı budur.
Evet, teşekkür ederiz Ecren Hanım.
Rica ederim.
Ee, ama bize bu küçük geldi sepet. Daha büyük bir sepet alabilir miyiz?
O zaman size bu sepeti verelim. Siz küçüksünüz diye ben doldurayım.
Ay çok teşekkür. Çok kibarsınız Elçin Hanım. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
O zaman biz alışverişimize devam edelim kızlar.
Yan, yanlarına oturun.
<gasps> İnanmıyorum, pasta var.
Pasta da alın.
Evet, iki dilim alabilir miyiz? Biz çünkü kalabalığız. Evet evet, iki dilim alalım lütfen.
Böyle ayırayım. Tam olsun.
Çok teşekkür ederiz. Ee, aa, ketçap var. Kızlar makarna yapar mıyız? Bayılırım makarnaya.
Ama ben size yapacağım çünkü.
Siz mi bize yapacaksınız?
Evet.
Gerçekten böyle bir hizmetiniz mi var?
Evet.
Ay çok mutlu oldum. <gasps> Pizza. Pizza da almak istiyoruz. Bu paketteki pizzayı alabilir miyiz?
Ama içinde bunu da alacaksın.
Ay çok güzel. Hazır pizza. Fırına atarız, hemen pişer. Değil mi kızlar?
Ben hamur lazım bize.
Evet kesinlikle.
Hamur.
Hamuru biz kendimiz yaparız. Hmm.
Yapamazsınız. Çünkü ama hamur yok. Orada üst katta var.
Getirebilir misiniz bize hamur? Bize hamur getirmeye gitti.
Koltuğun üstünde, koltuğun altında.
Ee, tamam.
Alamıyorum.
Kızlar yalnız bizim evimizde hiç e, bunları hazırlayacak malzememiz de yok. Mutfak araç gereci de almalıyız. Buradan hemen tedarik edelim. Bakın burada var.
Çay alabilirsiniz.
Mesela çaydanlık.
Balın.
Kesme tahtası. Ay bu kesme tahtası ne kadar da güzel.
İçinde sebzelerin kurusu var.
Evet. Bardak da alabilir miyiz?
Tamam.
Evet, o bardaklara bayıldım. Kızlar bununla kahve içeriz, çay içeriz. Çok güzel.
Ne yapayım sonra?
Ee, peki biz çatal, e, kaşık ve bıçak da almak istiyoruz.
Tamam. Kaç kişi?
Biz üç kişiyiz.
Tamam.
Üç tane almak istiyoruz.
Bir.
Çatal.
Ama başka çatalımız yok.
Gerçekten mi? Olsun. Siz olduğu kadar verin o zaman.
O zaman kaşık.
Evet. Ama o kaşık yetmez, bize bir tane daha verin lütfen. Bıçak da alabilir miyiz Elçin Hanım?
Tamam. Ama ben size yapacağım.
Ee, biraz da tabak ve tava alalım.
Ama çok fazla olur.
Olsun. Biz evimizde hiçbir şey yok. Çünkü biz yeni taşındık Elçin Hanım. O yüzden her şeyi almamız gerekiyor. Lütfen verir misiniz?
Tamam. Kaç kişi tabak?
Olduğu kadarını verebilirsiniz.
Dört tane var.
Tamam, verin.
Bir bu, bir bu, bir bu.
Tava. Tava da çok güzel kızlar. Pembiş pembiş.
Sizin gibi.
Ay teşekkür ederim. Siz de pembesiniz. Takım olduk sanıyorum Elçin Hanım.
Siz, siz, mavi.
Evet.
Bunda hiç mavi yok. Bakın buramda ne var?
Ee, şimdi o zaman biz kasaya geçebilir miyiz Elçin Hanım?
Tamam.
Ee, bunları okutalım lütfen. Biz paramızı hazırlayalım. Ay kızlar ya, paramız yetecek mi? Bir sürü şey aldık. Yeter yeter. Hadi bakalım. Ee, Elçin Hanım lütfen bunları kasadan geçirir misiniz?
Tamam.
Ay bu tabağın güzelliğine bakar mısınız?
Pembiş benim.
Evet.
Her şey pembe oluyor. Bip. Bip.
Umarım taşıyabiliriz kızlar.
Bip.
Çok şey aldık.
Bip.
Gerçekten hepsini nasıl taşıyacağız bilmiyorum.
Bip. Ben size yardım ederim.
Ay çok iyisiniz Elçin Hanım ya. Her şeye yardım ediyor Elçin bizi.
Ama ben
Bizi çok sevdi galiba kızlar. İyi ki böyle bir komşu marketimiz var.
eviniz
Bizim evimiz hemen üst katta. Biz üst katta oturuyoruz.
ben de sizinle kalacağım. Annem izin verdi.
Bu hemen bizle arkadaş olmak istiyor arkadaşlar. Enteresan. Ee, teşekkür ederiz. Biz müsait olduğumuz zaman size haber ederiz. Olur mu Elçin Hanım?
Ben size komşuyum. Çünkü yanınıza geleceğim. Elinizi kesebilirsiniz. Ben geleceğim.
Hayır, biz yaparız Elçin Hanım. Teşekkür ederiz. Sanırım arkadaş olmayı seviyor. Evet, bence de. Hiç arkadaşı yok mu acaba? Olabilir.
Bip.
Ama iyi bir kıza benziyor. Bence biz onunla arkadaş olabiliriz. Bence de.
Bip.
Bence de. Ama biraz zaman vermeliyiz.
Bip.
Öyle hemen arkadaş olmak yok. Belki kötü bir insandır. Tanımıyoruz çünkü. Evet, öncelikle iyice tanımalıyız onu. Kesinlikle kızlar, katılıyorum. Çok iyi tanıyıp o şekilde arkadaş olmalıyız. Ama yine de iyi bir insana benziyor. Evet. Hadi bakalım bu aldıklarımızı taşıyalım.
Bip.
Ürünlerimiz hazır mı?
Evet, ürünleriniz hazır.
Peki ne kadar tuttu bakabilir misiniz?
Hmm, bakayım.
yetmiş beş.
yetmiş beş T L mi? Tamam, hemen veriyorum. Şöyle on, otuz, elli, yetmiş, seksen. Ben size seksen lira vereyim. Siz bana para üstümü verin.
Tamam.
Bakayım. beş lira. Bu iki lira sizde kalsın. Bana beş lira yetiyor. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.